Geçtiğimiz temmuz ayında Hande Erçel'den sürpriz bir kararla ayrılan Murat Dalkılıç'tan aylar sonra itiraf geldi. Hande Erçel, Murat Dalkılıç aşkı neden bitti? Murat Dalkılıç üstü kapalı bir şekilde ilk kez açıkladı. İşte Murat Dalkılıç'ın açıklamaları. Murat Dalkılıç, Hande Erçel ayrılığı uzun süre konuşulmuştu. Erçel ve Dalkılıç'ın ayrılığına ilişkin çok sayıda yorum yapılmıştı. Murat Dalkılıç ayrılığın üstünden aylar geçtikten sonra Hande Erçel'le ilişkilerinin neden bittiğini üstü kapalı bir şekilde açıkladı. Kırmızı Nokta adlı programda Emel Yalçın'ın sorularını yanıtlayan Dalkılıç, ilişkiyi ne bitirir sorusuna flash bir cevap vererek Erçel ile ayrılığının nedenini de bir nevi açıklamış oldu. Dalkılıç, ilişki içindeki alev bitince ilişki biter. O alev ayakta tutuyor ilişkiyi. İlişki içinde ilk önce karşı tarafı düşünürüm. Onun ne istediğine önem veririm. Merak ederim. Önceliğim karşı tarafın ne istediğidir diyerek Erçel ile ayrılığının nedenini ilk kez açıklamış oldu. Telefonunu karıştırdın mı sorusuna ise bu dünyada sevgililikte en nefret ettiğim şey telefon karıştırılmasıdır. Karıştırmadım diyerek yalan söylemek istemem. Belki on sene önce yapmışımdır. Hem saygı hem güven belirtisi hareketleridir. Bir şey ararsan bulursun çünkü. Cevabını vererek dikkat çekti. İlişkilerinde nasıl bir partner olduğunu da açıklayan Dalkılıç, düz adamım. İnsanlar beni eğlenceli rengarenk sürprizlerle dolu zannediyor ilk geldiklerinde. Ama değilim. Düz adam, samimiyim. İtiraflarıyla şaşırttı.